Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte ilk mobil oyunumuzu oynuyoruz. Bugün Bowmasters oynayacağız arkadaşlar. İlk öncelikle kusura bakmayın, oyunun sesi gelmeyecek. Sadece benim sesim gelecek. İlk önce size karakterlerimi göstereyim. Geliştirilmiş Robin, şunlar bunlar, Steve, Keltaş, sonra geliştirilmiş Thor. Daha 11.000 lira da param var. Aga karakter alak. Güzel karakter varsa bir karakterlere de bakalım. Hemen. 5000 lira. Ya boş ver arkadaşlar, ben şimdi favori karakterimi alayım. Thor. Şimdi oyun yükleniyor. Arkadaşlar mobilden daha fazla oyunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım 0 metre. Üf, gelişmiş Thor güçlü. Arkadaşlar tekrardan özür diliyorum oyunun sesinin gelmediği için. Yani ayarlayamadım ekran kayıt programlarından. Eğer siz ayarlamayı biliyorsanız yorumlardan yazabilirsiniz. Yazarsanız sevinirim. Bakalım sen kimsin lan babalık. Oo, hadi bayıl bayıl. Ah, canı sıfıra gelmemiş onun ya, nasıl bayıldım ya. Bazenleri böyle oluyor arkadaşlar. Canı sıfırda gözüküyor, gene ölmüyor adam. Bir keresinde bende olmuştu. Adamın canı gene böyle gözüküyordu. Benim de can bir vuruşluklu. Adama ben vurdum, canı böyle oldu. Sonra o da bana ok attı, ben de geberdim. Ve finishim. Üf üf üf, paramparça. Sonra bulaşırsan sonunda olur dayı. Bana bulaşmayacaktın. Brutality. Şu Wi-Fi'yi de kapatalım arkadaşlar, reklam falan gelmesin. Yine param yetiyor diye. Şimdi de Mancat de çok sevdiğim bir karakter. Onunla oynamayı istiyorum. Batman'in kedi hali gibi bir şey istiyorum. Batman'in kedi hali gibi bir şey yapmışlar. En sevdiğim iki karakter Thor, bir de bu Master Chef. Ama öyle yarışma da var lan, isme bak.
Şimdi hadi bakalım, bumerang bombamızı atalım. Ah be oğlum ya, ben hep unutuyorum. Bu Mankey çok güçsüz arkadaşlar. Ne fazla uzağa atamıyor. Umarım vurmaz diyelim. Şu havadan atmanız gerekiyor bunda. Bak belki gene yetişmez. Hop. Gördünüz mü, bumerang gibi of of kafada patladı. Headshot. Hadi vurma. Vay gerizekalı, bir de onun bıçağı üçlüymüş. Gene vuramadı. Ve şimdi bizden bir headshot daha. Üf üf. Şimdi baygın ederiz. Adam sadece kemik kaldı kafası. Lan salak. Eğer üçlü yapmasa kafama gelecekti. Bir headshot daha. Üf üf, iyiyim lan, headshotları ata ata adamı bayılttım. Finishing. Ve atalım. Hop. Paramparça. Mankey. Şu an daha video sırasında hiç yenilgimiz olmadı. İyi gidiyoruz, 2'de 2. Şimdi şu CD atan adam var arkadaşlar. Bu da iyi. Bununla oynayalım. Bundan sonra yine favorim Thor'a dönüyoruz. Maksat birkaç adamı denemiş olalım. Hop. Lan az daha ikincisi değiyordu. Bu CD'de bastığın zaman CD iki tane fırlatıyor. Bu da iyi. Biraz havadan deneyelim. Hop. Oo, attım bir tanesini, öbürü gitti. Tam kafasında CD. Ve atamadı. Şimdi bir CD daha gelsin. Hop. Lan. Aha, tam canı gitmiş. Bir anlık arkayı gösterdiler de. Dedim ne oldu? Ve 49 metre atarız. Lan. He, içinden geçti. Şimdi anladım. Yoksa adama vurdum. Da hiçbir şey olmadı. Bunun finishing'ini pek beğenmedim aslında. O karpuzlu kadın, bunu da alalım. Bunun karpuzu çok güçlü ve çok can götürüyor. Bakalım, nerede bizim Thor?
Çok geri geldim. Ha, gelişmiş Thor. Çok güçlü. Normal Thor'dan daha güçlü. Ha, az önce oynadığımız adam da geldi. CD atan adam. Güzel bir çekişme olacak ama kazanacağımı düşünüyorum. Arkadaşlar, bu arada Thor'un özel gücü çekici istediğiniz zaman aşağı indirebiliyorsunuz. Ne güzel kafa vuruşlarında işe yarıyor. Hadi bas ikiliye, bassa vuracaktı. Ve sıfır yazısı ve vurdum. 0 metre kaldığında aşağı indirmelisiniz Thor'da ki adamı vurabilirsiniz. O adam tam kalbimize vurdu. Ama şimdi indireceğiz onu. Ah, tam gelmedi ama yine de elektrik çarpımıyla canı gidiyor yakın mesafede. Üf, iyi attı. Çok hızlıydı ama maalesef olmuyor. Ve şimdi adamı bayıltıp öldüreceğiz. Hadi bakalım. Ah be, gelmeyecek herhalde. Lan çok geçtim. Tamam, boş ver ya. Zaten video izleyemem, interneti kapattım reklam gelmesin diye. Ama önemli olan kazanmamızı, boş vereceğiz finishimi. Bu arada ben bunu geliştireli hiç oynamadım. Bir bakalım gelişmiş Robin nasıl. Zaten videoya başlamadan önce geliştirdim, elmasım yetti. Hayda, köpek balığı güçlü ya. Keşke bunu almasaydım, özel gücü yok bunun. Ben özel güçsüz yapamıyorum derken yenisine bayağı can götürüyor. Kardeşim, bununki çok kötü, hem vuruyor hem de su patlaması geliyor. Ve aa, Thor olsa işte şimdi kafasına oturtmuşum da çekici indirip ya da Mancat. Özel gücü zor oluyor. Lan bu şerefsiz yere yatıyor. Açıkçası beni zorlayacak bir rakip olduğunu düşünüyorum. Hadi bismillah. Hadi in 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 in. Çüş. Hayda, şimdi su patlaması. Bu hala benim vuruşum canından daha fazla. Şöyle hızımızı biraz düşürelim. Hadi. Ya yere yatmasa gelecek ya. Böyle bir şey olabilir mi? Al şimdi gebertti bizi abi, gebertti. Oynayamıyorum bunun özel güç olsa şu an ben bunu 3 kere de indirmiştim de. Böyle zorlandırıyor. Al bu da geldi. Geberdik. Ana kıl payı.
Hadi hadi hadi. Ya oğlum bu ne ya? Aa, şimdi öldük şimdi. Ama gene aynı yere attı. Ya hızlı geliyor her vuruş ya. Aa, geberdik. Ya dön dön lobiye dön, bu ne ya? İşte menü. Mal gibi adamı vermişler. İşte ya daha doğrusu ben aldım da özel güç hiçbir şey yok ya, ne yapacağız? Ya hemen kete dönüp buralara yakın. Rufus. O adam da et atıyor manyak. Sanki et çok mu can götürecek? Oo, headshot. Nedense Mankat'te de hep headshot atıyorlar arkadaşlar. Yani video boyunca bütün vuruşlarım headshot oldu bu karakterle. Göğüs kafesimi delen et. Oo, bence bayıldı o. Finishing. Gel gel sen dayı. Oo, kafada durdu. Paramparça. Kanlar yağıyor. Ne lan? 8 diyelim. Şimdi arkadaşlar son bir maç daha oynayıp videoyu bitirelim. Bu maçta da Thor'u alalım tekrar. En iyi karakterim ve en güçlü. Bakalım hangi rakip. Bu şeydi, cadıydı herhalde. Tamam, şimdi yeneriz onu da. Sanki bu kim ya? Bir maçta tek yenildik. O da Robin yüzünden. Hiçbir özel gücü yoktu, isabetleyemiyordu. Bir de rakipte de hile vardı, eğilebiliyordu. Ama mesela bu karakteri atacağız, eğilebilecek mi? Hayır. Nasıl bayılmadı arkadaşlar? İyi bakın, şu an hile yok mu? Canı sıfırda ve bayılmıyor. Açıkçası oyunun bunu düzeltmesini isterdim. Çünkü can sıfır, adam daha yeni bayılıyor bir vuruşta daha. O canımız full ve rakibimiz ölü. <coughs> Üzgünüm. <coughs> Kadına el kalkmazdı ama sen bana artistlik yaptın. Brutality.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.